Evet arkadaşlar, Fransız İhtilali. Fransız İhtilali nedir? 1789 yılında Fransa'da başlayan halk hareketidir arkadaşlar. Peki bu ihtilal neden başladı? Neye yol açtı? Hemen ona bakalım. Arkadaşlar şimdi Rönesans, reform ve aydınlanma çağı ile birlikte özgür düşünce fikri yayılıyor. Özgür düşünceden önce Avrupa'da kilise öğretisi olan skolastik düşünce var. Tabi bu olaylarla birlikte artık özgür düşünce gelişmeye başlıyor. Devlet yönetiminde de toplumsal hayatta da burjuva adı verilen soylu sınıf söz sahibi olmaya başlıyor. Reform hareketleriyle birlikte kilise gücünü yitiriyor. Toplumda gelir adaletsizlikleri var. Yani ekonomik sıkıntılar var. Halk zor durumda. Toplumsal ve siyasal reform isteyen düşünürlerin halkı bilinçlendirmeye başladı. Kim bunlar? Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Voltaire, bunlar yazmış olduğu kitaplarda ulusal egemenlik, milliyetçilik, özgürlük, adalet, kuvvetler ayrılığı gibi kavramlara dikkat çekiyorlar. Halk bu kavramları okuyor tabii. Diğer taraftan krallar istediği gibi at koşturuyor. Monarşi var, siyasi bir baskı var. Bunun üstüne de parasızlık eklenince halk diyor ki yeter lan. Fransız İhtilali başlıyor arkadaşlar. Peki hocam Fransız İhtilali neye yol açıyor? Arkadaşlar bir kere çağ açıp çağ kapatıyorlar Fransızlar. Yeni çağ sona eriyor, yakın çağ başlıyor arkadaşlar. Yeni çağ sona eriyor, yakın çağ başlıyor. Fransa'da monarşi rejimi, yani tek kişinin hakim olduğu yönetim sistemi olan monarşi rejimi yıkılıyor. Onun yerine ulusal egemenlik ilkesi benimseniyor ve meşrutiyet rejimine geçiş yapılıyor arkadaşlar. Yani halkın yanında, kralın yanında bir de halk var. Biz buna meşrutiyet rejimi diyoruz. Daha sonra tam anlamıyla işte artık o krallık da yıkılıyor. Tam anlamıyla ulusal egemenlik, yani halkın yönetimde etkili olduğu sisteme geçiş yapılıyor. Dünya genelinde eşitlik, özgürlük, adalet kavramları önem kazanıyor. Demokratik yönetim anlayışı önem kazanıyor arkadaşlar. Ulusal egemenlik. İnsan hakları ilk defa anayasa ile güvence altına alınıyor arkadaşlar. Bu önemli bir adımdır insan hakları açısından. Hukuk devleti açısından önemli bir adımdır. En önemlisini söylüyorum size. Bu önümüzdeki yıl, yani 8. sınıf İnkılap Tarihi LGS'de de karşınıza çıkacak. Milliyetçilik kavramı yaygınlaşmaya başlayınca çok uluslu devletler dağılma sürecine giriyor. Ne demek istiyorum? Şimdi sen Sırpsın, diğeri Rum, diğeri işte atıyorum Bulgar. Diyor ki biz Osmanlı'ya niye bağlı kalalım ki abi? Ayaklanıp kendi devletimizi kuralım. İşte milliyetçilik çok uluslu imparatorlukların dağılma sürecine girmesine yol açıyor. Özellikle Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu çok uluslu yapıya sahip olduğu için Fransız İhtilali'nin ortaya çıkartmış olduğu milliyetçilik akımından olumsuz etkileniyor. Milliyetçilik kavramının etkisiyle Osmanlı bünyesinde yaşayan azınlıklar ayaklanarak bağımsızlıklarını kazanıyorlar. O zaman Fransız İhtilali Osmanlı Devleti'nin toprak kayıpları yaşamasına yol açıyor mu? Evet arkadaşlar. Parçalanmasına yol açıyor mu? Evet arkadaşlar. Bağımsızlık ayaklanmalarına yol açıyor mu? Evet arkadaşlar. Bunların hepsine teker teker evet cevabını verebiliriz. Tabi Osmanlı Devleti Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyet'in ilanı gibi birçok çalışma yapıyor. Çünkü Avrupa'da ulusal egemenlik, demokrasi kavramı önem kazanmaya başlamış. Hukuksal yenilikler yapıyorlar. Tanzimat Fermanı'yla işte gayrimüslimlerle Türklere eşit hale getirilmeye çalışıyor, yemiyor. Islahat Fermanı'yla azınlıklara birçok hak veriyoruz, yemiyor. Meşrutiyetle birlikte kralın yanında bir de halk meclisi açıyoruz, o da yemiyor. Devlet dağılmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunların hiçbiri Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtaramıyor maalesef.